Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, ben geldim. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Bir iki gün ara verince özlüyorum sizleri. Vallahi ne alıştım. Neyse, şimdi ara verdiğimize göre aklınızdaki kişiye bakacağız ama şöyle bir genel şey almak istedim ben. Genel ne derler? Ee, genel etkiler. Hani böyle aklımdaki kimse yok. Ben kimseyi beklemiyorum. Ee, iş, güç, kariyer, sağlık ya da yeni aşk var mı diyenlere adalet istiyorum diyorsunuz. Adalet. Ben ilahi adalet istiyorum diyorsunuz. Demek ki günün anlam ve önemi bu şu an. Ee, bazılarının da devlet daireleriyle alakalı işleri olabilir. Olacak mıymış? Yıldız verdi arkadaşlar. İlahi adalet isteyenler varsa yanına verdiği kendinizi çok iyi, iyi hissedeceğiniz gelişmeler olacağı ya da mahkemelik ya da devlet daireleriyle alakalı durumları olanlar varsa onunla da alakalı şifalanma, yine kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir durum verdi. Demek ki bugünün önemi buymuş. Peki ben bunun üstüne kart çeksem mi? Neyse, söyledim nasılsa çekeyim bari. Genel etkiler bakalım kolektifte. Şimdi şöyle bir şey, Kılıç Kraliçesi çıktı. Siz isterseniz Kılıç, Kılıç Kralı olarak da alabilirsiniz. Genel etkilere baktığımda herhangi bir konuda kendinizi haklı görüp haklılığınızı ispatlamak istediğiniz söz konusu. Bu maddiyat olabilir, iş olabilir, aşk olabilir, evlilik olabilir, sağlık olabilir. Yani sanki burada Kılıç Kraliçesi'ni ya da Kılıç Kralı'nı biraz böyle kızdırmış bir takım durumlar var. Ee, bacak ağrılarına dikkat edin. Özellikle sağ diz veriyor burada. Sağ bacakla alakalı çatlatabilirsiniz, kırabilirsiniz, burkabilirsiniz. Ben dün burkuyordum mesela. Karanlıkta, <laughs> sokakta e, lokumun çekmesiyle beraber ve sol ayağım tabii ki burkuluyordu neredeyse. Kırılacak yani kırılma raddesine geldi o derece. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz ya da bir takım ağrılar olabilir. E, bacaklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Maddiyat konusunda da çok fazla savurganlık yapmamanızı tavsiye ediyor kartlar. Biraz e, iş ya da para sorunu çekebilirsiniz. İşte maaşınız geç yatar ya da harcamalarınız vardır ya da işte ticarette bir durgunluk olabilir. E, ev barınmayla alakalı bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İşte mutsuz bir yerde yaşıyorsunuzdur. Daha mutlu bir yere geçmek istiyorsunuzdur. Bu iş de olabilir, ev de olabilir. E, çareler var fakat çareleri de siz görmüyorsunuz. Mesela diyelim ki işte bacağınız hasta, çaresi var. E, ya da diyelim ki e, paranız yok.
Aslında kazanabilirsiniz. Ya da ev sorununuz var, e, halledebilirsiniz. İş sorununuz var, halledebilirsiniz. Değişimler yaşayabilirsiniz. Elini biraz böyle kısmetlere arkanızı dönmüş durumdasınız. Maddi, manevi, sağlık, her anlamda kısmetlere arkanızı dönmüş durumdasınız. Ee, geçmişe dair bir takım pişmanlıklar çünkü yakanızı bırakmıyor. Ee, yani daha başarılı olabilirdim her konuda. İşte evlilik olur, aşk olur, iş olur, yerleşim olur, para olur. Daha başarılı olabilirdim. İşte ben şunu şöyle yaptım da böyle oldu, bunu böyle yaptım da böyle oldu gibi burada kendinizi suçlayıcı, işte hakkım yendi, yok ihanete uğradım gibi gibi. Yani ben ben bunlara izin vermemeliydim. Daha mantıklı olmalıydım. Daha e, dik bir duruş sergilemeliydim. İstikrarlı olmalıydım diye burada kendinize kızgınlık söz konusu. Daha başarılı olacakken olamamışsınız. Bunun moral bozukluğu, korku, kaygı, endişe, kaybetme korkusu, zarar görme korkusu ve depresif bir hal. Kalp kırıklığı çünkü. Ee, geçmişte muhtemelen kalp kırıklıklarınızı atlatamıyorsunuz. Bundan sonraki süreçte de olabilir bu anlattıklarım. Eğer yaşamadıysanız yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. Ee, ne bileyim, üçüncü bir kişi kalbinizi kırmış olabilir ya da çevreden kalbiniz kırılmış olabilir. Bazılarınızın belki kalbinde bir ağrı vardır, ondan korkuyorsunuzdur ama kötü bir şey vermiyor. Tabii ki Rabbim bilir. Yani siz bu moral bozukluklarınızı her hangi konu için dinliyorsanız kalp kırıklıklarınızı ve pişmanlıklara kafayı çok takmışsınız. O yüzden doğan güneşin farkında değilsiniz, olanaklarınızın farkında değilsiniz. Bu yerleşim olur, iş olur, para olur, evlilik olur, aşk olur, sağlık olur. Bakın hangisi ise eğer sizin göremediğiniz bir güneş var arkadaşlar ve siz onun farkında değilsiniz. Ee, tabii ki kartlarda şey vardır da, tarih vardır da çok tarihleri baz almayın ama bir hafta ile üç ay arası bazı şanslar, fırsatlar elinize geçebilir. Üzüldüğünüz, haklılığınızı ispatladığınız, hakkınızı aradığınız, adalet istediğiniz konularda. Daha bunun üstüne ne anlatabilirim? Ee, biraz buruksunuz da, hani böyle ağlıyor olabilirsiniz, ağlamak istiyor olabilirsiniz. Bir duruma varmak istiyorsunuz ama sanki böyle bazı bazı imkansızlıklar var. O duruma varamıyorsunuz. Bu nedir? Bu nedir arkadaşlar? Alım satım, bir şey almak, mal almak, mülk almak, iş kurmak, yeni işe başlamak, iş değiştirmek, daha çok para kazanmak ya da kendinizi yalnız, çünkü burada yalnız birisi var, kendinizi çok yalnız hissediyorsanız bir tane hayat arkadaşı, artık neyle alakalı? Tam böyle bir hamle yapıyorsunuz, sonra sanki birileri sizi korkutup geri çek, çekiliyorsunuz. Tam hamle yapıyorsunuz, halbuki birilerinin sizinle hiç alakası yok. Birileri kendi işgüzarlıklarının peşindedir ya da sizin hiç farkınızda bile değillerdir. Onlara da çok aldanmayın. Sanki böyle aşmanız gereken son bir engel var. O da sizin daha cesaretli ve daha pozitif düşüncelerinizle olabilir. Tekrar söylüyorum, bunları yaşadıysanız yaşadığınız olarak baz alın, yaşamadıysanız önümüzdeki süreç içerisinde yaşayabilirsiniz. Fırsatlar, şanslar ilahi sistemden size sunulacaktır. Evet, bir toplayalım şimdi.
Evet, şimdi, şimdi aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiye başlayabiliriz. Bakalım aklında neler varmış. Kalbinizdeki kişinin aklında neler varmış. Hmm, dondurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden ezan girdiği için bölmek zorunda kaldım. Eylemlerine neler dökülür? Bakalım. Ay, sanki aklınızdaki kişi hissiyat olarak şöyle bir şey geldi. Sanki böyle bir sevesi mi yok ne? Hani sanki aşıktı ama hiç sevesi de yokmuş gibi bir şey hissettim. Ay, yaparlar bunlar, yaparlar, yaparlar bunlar. Bunlar var ya, az hain değil. Evet. Şimdi şöyle de almak istedim. Kolektif aklınızdaki kişi. Şöyle de alalım. Bir tane de mesaj alalım. Ay, seni sevmiyorum dermiş. <laughs> Ama yok, öyle bir şey söylemedi. Aa, ne güzel çıktı. Aramak istiyorum ama korkularım var dedi. Vay, iyi bari. Aramak istiyorum ama korkularım var. Güzel, tamam. Teşekkür ederiz ya. Çok naziksin. Ay, doğru söylemiş bu. Arkadaşlar ben bu şu önüme açtığım kartların hiç açmayasım geldi şu an. Çünkü burada tüm detayıyla şurada söylediğini verdi. Konuşturma kartında. Bakın, şefkatli bağlantılar. Burada ne diyor? Aramak istiyorum. Burada ne diyor? Kalp tutan kadın. Ama korkularım var. Çünkü neden? İkinci, e, ikinci çakra bloke çıktı. İkinci çakra yani biraz cinsellikle alakalı bir çakra. Eğer aranızda bir üçlü ilişki durumu varsa ya da ihanet olayları olduysa, mesela size ihanet ettiyse kızmanızdan korkuyor olabilir. Ya da sizin öyle bir şey yaptığınızı düşünüyorsa korkuyor olabilir. Sonuçta burada e, bir de şu var. En önemlisi de biraz size karşı dürtüleri de artmış. Yani ikinci çakra aynı zamanda illaki arızalı olmak zorunda değil. Yani arızalı olup az da çalışıyor olabilir, fazla da çalışıyor olabilir. Fazla çalışıyorsa eğer şu an sizi çok fazla arzuluyor. Ama bence kendini sindiren, bastıran bir insan var. Sanırım ikinci çakra bloke bu insanın ya. Korkuları o yüzden, çünkü cinsellikle alakalı korku. Yasak bir ilişki olabilir. Ne bileyim, herkesin bilmesini istemediğiniz bir ilişki olabilir ya da ya da ya da dediğim gibi bir ihanet olayı falan olduysa ya da çok uzun zamandır belki görüşmüyorsunuz, bilemiyorum.
Hmm, doğru söylemiş. Aramak istiyorum ama korkularım var. Evet, seninle şefkatli bağlantılar kurmak istiyorum. Çiçek, çiçek ve arkadan sarılıyor burada. Ee, kalp tutan kadın ve ama korkuyorum. Tamam. Ee, yani bir kart diğer kartları bu kadar mı onaylar? Aa, inanmıyorum. Sevdiği kişi çıktı. Ay arkadaşlar, sevdiği kişi çıktı, yemin ederim. Aa, bakar mısınız? Hepsini açıp öyle anlatayım ben en iyisi. Ee, peki sorun ne? Aa, ama ya olmaz ki. Şimdi üçüncü bir kişi de çıktı ama. Ya üçüncü bir kişi de çıktı arkadaşlar. Şimdi burası biraz düğüm bir cevap oldu. Şimdi aklınızdaki insan arkadaşlar gerçekten biraz içine kapanmış olabilir, ibadetlere başlamış olabilir, dualar ediyor olabilir, esmalar ediyor olabilir. Etmese de bunları yapması lazım. Yani yapmıyorsa da yapması lazım. Ee, gerçekten bu insan sizinle görüşmüyormuş. Burada sır kitabı çıktı, yani kitap çıktı daha doğrusu. Ve e, sanki şey var sizin aranızda bir, yani sizin bilmediğiniz, sizin bilmediğiniz bir şeyler olabilir. Bunu anlatmak için sizinle iletişime geçmek isteyen birisi var ve sizden beklediği de gerçekten aşk, tutku, şefkat. Çünkü bu insan yaptıklarını telafi edecek. Yani size bir takım hatalar yapmış, onları telafi edecek. Sizin okunmamış bir kitabınız var. Daha doğrusu bu kitabı bir aşk olarak düşünün. Tamam mı? Bu kitap daha önce kapanmış arkadaşlar. Yani sizin aşk hayatınızı aklınızdaki insan muhtemelen bir kitap gibi okuyup kapattı. Tamam mı? Şimdi o kitabın, yani bu aşkın açılma zamanı ve yaptıklarını telafi edecek. Sizin onu sevdiğinizi biliyor. Tamam mı? Biliyor. Ee, ve yaptıklarını da telafi etmeye hazır. Yani bu bilinmeyen şeyleri size anlatmaya hazır. Fakat bunu hiç size göstermiyor. İki karar aşamasında kararsız. Yapsam mı yapmasam mı? Fakat geçmişte sizinle daha aydınlıkmış, daha mutluymuş, daha huzurluymuş. Önümüzdeki zamanlar için biraz kaygı, korku endişesi var. Yani bir bir şeyi ya yapacak ya yapmayacak. Yani bir merdivenin ya sağ tarafından çıkacak ya sol tarafından çıkacak bir kapıya ulaşmak için. Böyle bir kararsızlığı var. Ama çok ilginç çizmişler. Ortada da bir tane kırmızı halı var. Yani aslında e, tutku, aşk o biçim. Fakat sizden hakika, e, bazı hakikatleri saklamak zorunda olabilir. Bakın hakikatleri saklamış, olanı olduğu gibi göstermemiş. Hani mutsuz olduğu halde çok mutlu olarak göstermeye çalışmış. Gerçi siz yüz ifadesinden bile anlarsınız. Ben bakınca anlarım yani bir insan mutlu mu mutsuz mu? Ne haltlar yiyor ne dolaplar çeviriyor, gerçek mi yalan mı? Ben bir insanın yüzüne bakınca anlarım arkadaşlar. Ama siz anlayabilir misiniz bilmiyorum da bu insan size olanı olduğu gibi göstermemiş. Şimdi yaptıklarını telafi etmek istiyor. Bu kitabı, yani bu aşk, aşk kitabını açmak istiyor ve içindeki sizin okuyamadığınız, göremediğiniz, bilemediğiniz şeyleri size anlatmak, özür dilemek, gönlünüzü almak e, istiyor. Fakat işte bunu belli etmiyor.
Yani siz onu çok mutlu sanıyorsunuz ama çok kararsız, çok kararsız. Çok kararsız arkadaşlar, yapıp yapıpla yapmamak. Yani buradaki kartlar doğru söylemiş aslında korku içerisinde. Şimdi bu insan kadersel olarak bir karar verme aşamasında aslında çok şanslı zamanlarını yaşıyor şu an. Dilediği sizinle bir araya gelmek. Bakın buluşma, görüşme kartları çıktı. Ya da işte engeller varsa engelleri aşmak, konuşmak, tamam mı? E, arzu ettiğine kavuşma şansı yakalamak diyor. Burada sizinle yüz yüze gelmek istediği söz konusu. E, hayatının direksiyonunda başına geçecek arkadaşlar. Burada bir konuşma isteği tekrar verdi ama sizin aranızda bazılarınızın uzak mesafe var ya da çok uzun zamandır görüşmemişsiniz. Bu kişi direksiyonun başına geçmek istiyor ve size bütün bunları, her şeyi anlatmak istiyor. E, hatta hatta konuyla alakalı yani planlar, projeler yapıyor. Şöyle ki hayal ederek işte şöyle yaparım, böyle yaparım, şöyle konuşurum, böyle konuşurum. İşte şunu sorarsa şöyle cevap veririm, bunu sorarsa böyle cevap veririm. Ama ya sizin henüz hala kapalı bir engeliniz var ya da e, aranızdaki sorunları çözüp çözmemek konusunda, yani konuşup konuşmamak konusundaki kararsızlığı bir şekilde devam ediyor. Biraz gergin gördüm ben bu insanı. Şöyle ki gergin. Bu sizinle konuşmak, görüşmek istiyor ya. Bir yüz yüze gelmek istiyor ya. Ee, şimdi bakın şurada biraz sabırda kalmış. Çok yani biraz değil, bayağı bir sabırda kalmış. Çözemediğiniz sorunlar olduğu için uzak mesafedeyse hani bakın yolda yola çıkıp gelmek istiyor. Bir yol var sizin için, yani bir yoldan gelecek size ve e, sorunlarınızı çözecek. O yola çıkmadan önce bunun hayallerini kuruyor. Şöyle yaparım, böyle yaparım, şöyle yaparım, böyle yaparım gibi. Bir. İkincisi, yine bu insan bir yola çıkacak. Muhtemelen gerçekten bu bir yol. Fakat etrafında kafasını karıştıran iki kişi olabilir. Çünkü burada biraz hani bu e, gergin konuşmaları, biraz böyle dedikoduları falan da anlatır. Kafasını bulandıran, hani o yola çıkmasını istemeyen belki bir durum vardır. Ya böyle bir şey. Ama eninde sonunda tabii bunu size belli ediyor mu? Yani ben sana gelmek istiyorum. Aramak, yazmak, konuşmak. Gelmek derken aramak, yazmak, e, konuşmak, bilinmeyenlere e, karşılıklı konuşmak istiyorum ama üç buçuk atıyorum, çok korkuyorum diyemiyor. Sensiz mutsuzum diyemiyor, seni seviyorum diyemiyor, kararsızlığını diyemiyor, hiçbir şey diyemiyor arkadaşlar. Sadece kurup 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 duruyor. Bu yol nasıl bir yol? Yolla alakalı bir çıkması var. Eğer e, uzun zamandır Yani uzak mesafedeyseniz karmaşa da bu. O uzak mesafeyi nasıl yeneceğim diye. Çünkü hani belki birileri hoşnut olmayacaktır uz- uzak mesafeyi yapmasından. Yani belki bir bir şey vardır. Hani gittiğin yerde bir çevresi vardır. Belki çok hoşnut olmayacaklardır. Böyle olabilir. Ya da çok uzun zamandır belki içinize e, dökememiştir, açamamıştır, anlatamamıştır. Bunu nasıl yapacağını, sizin tepki vermenizden, kızmanızdan, gergin konuşmalarınızdan da ürküyor olabilir. Böyle bir karmaşa içerisinde. Şimdi işte burada zurna bölümü geldi. Şimdi burada bir üçüncü kişi çıktı. Gördüğünüz gibi üçüncü kişi çıktı. Şimdi kartlar öyle bir çıktı, öyle bir yerde çıktı ki. Şimdi bu üçüncü kişi kimdir? Siz buradasınız. Zaten geçmişe bakıyorsunuz. Konuşulmamış bir kitap var, okunmamış bir kitap var ya da yarım kalmış bir kitap var. O kitabın açılmasını bekliyorsunuz zaten ama bu kişi bunu biliyor, çok iyi de biliyor. Ama bunu yapamıyor çünkü burada bir üçüncü kişi daha var. Bu üçüncü kişi kimdir? Hmm. Yani hayatında birisi varsa, bakın kendisinin eğer hayatında birisi vardıysa ve araları bozuktuysa, ayrılardıysa o kişi tekrar hayatına dönmek istiyor olabilir. Uyanıklık yapıp, çünkü burada aldatılmak da çıktı, kandırılmak da çıktı. Tamam mı? Böyle onun hayatında biri olup daha önce aralarının açıldığı, işte affet beni, ben tek affetme kartıyla çıktığı için söylüyorum. Affet beni, ben sana dönmek istiyorum. Ya da işte ben seni affettim, gel hayatıma dön diye ikna eden de, etmek isteyen de birisi olabilir. Çünkü burada bir üçüncü kişiyle bir affetme durumu var. Bilmiyorum. Artık bunu nasıl anlıyorsunuz? Eğer böyle bir durumsa burada çok büyük bir kurnazlık, kandırmaca, gerçekten maskeli davranma, olanı olduğu gibi göstermeme var. Çok dikkat etmesi lazım. Hayatından çıkarttığı, istemeyip çıkarttığı birini tekrar hayatına almak zorunda kalabilir. Bu sefer iki kişi arasında da sıkışır kalır. Birinci senaryo bu. İkinci senaryo da şu. Size adım atmak istiyordur fakat bir türlü bunu beceremiyordur. Çünkü size karşı çok hata yapmıştır. Affetmeyeceğinizi, hani telafi edeceksiniz ya, telafi edecek ya. Affetmeyeceğinizi zannedip önden birisini, birisi konuşsun diye biri aracı tutabilir. Yani işte ben çekiniyorum. O da sizin hemcinsinizdir mesela. Dişilseniz dişil, erilseniz eril atıyorum. İşte ben konuşamıyorum, ben özür dilemek istiyorum fakat anlatamıyorum. Yani sen işte önden bir konuşsan, işte böyle hmm, havadan sudan sohbetlerle başlasan falan gibi bu kişiye bir uyanıklık yaptırtıp, yani bu uyanıklık kendi yaptığı uyanıklık da olabileceği gibi olabileceği gibi hmm, yani bu böyle bir şey de olabilir. Şimdi ona kart çekeceğiz. Hangisi, hangi senaryo?
Ruh kapısı verdi de. Şurada bu kişi, aklımızdaki insan, aklımızdaki insan, bu kişi senin daha önce hayatındaki bir üçüncü kişi miydi? Çıktı da aranız bozuk. Şu an geri dönmek istiyor, affet beni diyor. Ya da seni affettim, hadi gel tekrar diyor sana. Yoksa bu bizimle aramızda, ikimizin arasında köprü kuracak kişi mi? Ya belki de akıl fikir aldığı birisi de olabilir. Bağ, bağlılık dedi ya. Evet, yani bu insanın hayatında böyle birisi var. Ee, bu insanın bir bağlılığı varmış arkadaşlar. Yani kendi bir bağlılığı varmış bu insanın hayatında. Bunu bu, bu, bu kişiye bağlı. Yani bir şekilde bir bağı var bu kişiyle. Kopartamadığı bir bağdan bahsediyor. Hatta şöyle şundan da anlaşılacağı gibi dönüşüm, yenilenme, ruhsal olgunlaşma ve büyüme, ilkbahar gelmiş gibi tazelenme, kelebek, yeniden doğum, kurnazlık, uyanıklık. Yani galiba aklımızdaki insanın, ben öyle anladım arkadaşlar, hayatında birisi vardı. Araları ay, e, bozuktu ya da ayrı yaşıyorlardı ya da bir şekilde ayrılık aşamasındalardı. E, muhtemelen kopartamadığı, sabırda kalmış ya, kopartamadığı bir bağ. E, o muhtemelen aklınızdaki insan olmadan yaşayamıyor. Çünkü engellenemeyen istek ve arzular. Bir kişiye ve duruma bağımlı olmak dediğine göre araları bozuktu. Bu aklınızdaki kişiye geri dönmek isteyen birisi. Affet beni, geri döneceğim. Ya da aklınızdaki kişi bunu kızdırdıysa seni affettim, gel hadi tekrar barışalım e, isteyen birisi bu. Ha, aklınızdaki insanın yani bu ara çok uyanık olması lazım kandırılmalara karşı. İstemediği birini ne e, eğer çok yumuşak yüzlüyse ha okey de diyebilir. Ondan sonra oh, tekrar sil baştan her şey. Şimdi burada da ikilemleri zaten çıktı. Hmm, iki kişi arasında kalma. Bakın, ikilemler ve karar vermekte zorlanmak, net ve keskin bir karar almaya niyetli olmak, kendini bir çıkmazda hissetmek ve kurtulmayı istemek. Yani bu kişi iki kişi arasında. Şimdi bu insanın muhtemelen şu barışmak... Siz görmüyor muydunuz ya? Pardon. Şöyle yaklaştırayım. E, bu insanın arkadaşlar muhtemelen hayatından çıkmak istemeyen, tam ayrılık aşamasındayken tekrar barış sağlayalım diyen birisi geri dönmek isteyecek. Aklımızdaki insan ondan kurtulmaya çalışacak. Çünkü iki kişi arasında sıkışıp kalmak, muhtemelen o da kıramadığı birisi. Yani kıramadığı birisi. Çünkü bunu kırmaması lazım. Çünkü burada neden? Yani şöyle düşünün. Bir insan bir insanı istemiyorsa istemiyordur, bitmiştir. Değil mi? Bitmiştir yani. Bakın sizi nasıl bıraktı gitti. Belki de haber bile vermedi ya da işte hadi ben gidiyorum eyvallah dedi. Sesinizi bile çıkartamadınız, değil mi? Demek ki bu çok önemsediği birisi. O yüzden bu kadar sıkışıp kalıyor iki kişi arasına. Ee, çık, kendini bir çıkmazda hissetmek ve kurtulma istemek. Bu kişiyle önümüzdeki süreç içerisinde telefon üzerinden tartışmaları var.
Eğer bu dediğim gibi ise, yani hayatında biri vardıysa ve küslerdiyse, şimdi bu kişi tekrar barışmak isteyip hayatına dönmek istiyorsa, barış sağlamak istiyorsa, affet beni işte falan ya da affedeceğim gel diyorsa arkadaşlar, aklınızdaki kişi tam size dönecekken burada bir uyanığın blokajına denk geliyor ve onunla sıkışıp kalıyor böyle ikilemlere, bir kaos yani onun için ve e, telefon üzerinden, internet üzerinden bu kişiyle tartışmaları, kavgaları var bir karşı cinsle, onu söyleyeyim. Yok öyle değilse eğer bundan bir akıl, destek, fikir, bir şey alıyorsa, hani ben nasıl affettireceğim kendimi, e, ondan bir türlü vazgeçemiyorum, aşığım, bana destek ol, yardım et dediği birisi ise, o zaman bu neyin tartışmaları? O zaman bu tartışma olmuyor buradaki. O zaman buradaki tartışma olmuyor, flörtleşme oluyor arkadaşlar. Yani iki şey çıkıyor sonuçta. Tekrar anlatayım mı? Şimdi bu kişi onun hayatındaki biri ise eğer ve dargınlarsa, ayrılarsa tekrar dönmek isteyip bunun baskısını yapabilir. Çok uyanık davranıp ve bu kişiyle telefonda e, sıkışıp kalıp hayır da diyemeyip, kıramayıp bir türlü, hani yüzünü yüzü yumuşak ya da çok değer verdiği birisi ya da reddedemeyeceği birisi mecbur kalıp size dönmek istese de e, bu kişi onu seçim seçim hakkına zorlayacak. İki kişi arasında kalacak. Hatta tartışabilirler o süreç içerisinde. Yok eğer öyle bir şey değilse o zaman bu kişi akıl fikir aldığı, destek aldığı, sizinle tekrar barışmak için e, akıl fikir destek aldığı birisi olabilir. O zaman da bu ikilemlerinden kurtulup sizinle flörtleşecek sosyal medyada. Haber, habere haber geldi değil mi? Ve güven. Aa güzel. Aa ah, aşk çıktı ya. Hmm, tamam arkadaşlar, aşk çıktı bakın. Bir haber, bir eylem. Ya bu insan galiba yine ne, ne yaparsam yapayım iki faktörlü çıkıyor arkadaşlar. Ya bu insanın hayatında gerçekten biri vardı, araları bozuktu. Şimdi o tam ayrılma aşamasına gelince e, hayır biz ayrılmayalım, işte ben seni seviyorum, ben senden kendimi kopartamıyorum, bağlıyım, o bu diyerek tekrar hayatına dönmeye çalışıyor. E, bu bunun tartışmalarını yaşayacak, çok uyanık olması lazım kandırılmamaya karşı. İstemediği biri ise eğer bu kadar sıkışıp kalmak zorunda değil. Hiç kimse bize iki saniyesini veriyor mu arkadaşlar? Vermiyor değil mi? Bu kişi de yani dikkat etmek zorunda. Sizi ve kendini feda etmek zorunda değil yani. Böyle bir mecburiyet yok. E, ya da dediğim gibi bu akıl fikir destek aldığı birisi E, o zaman sizinle, size bir faydası olacak. Yani sizin görüşmenize, konuşmanıza, e, telefon, internet üzerinden bu ikilemleri ortadan kaldırıp güven içerisinde, bakın güven içerisinde e, çok kısa sürede, hem de çok kısa sürede, bir gün, on bir gün gibi, Allah bilir tabii ki kart anlamları bunlar. Ama kart anlamlarını çok baz almayın. Belki bir ay, belki on bir ay, ne bileyim yani, Allah bilir onu. Bu sizinle e, güven içerisinde aşk hayatına tekrar dönecek. Sonuçta ne olursa olsun. Peki ben şuradaki Allah Allah aklında şu kişiye ne diyorsun dediğimde akıl, aklında takılı kalan meseleler, bir kişiyi ya da durumu çok merak etmek, öğrenmek istedikleri uğruna gizli araştırmalar yapmak. Hmm, ya birisi de bu insanı çok merak ediyor olabilir dedim ya, hayatından, hayatından çıkmak istemeyen birisi. Hatta hayatına geri dönmek isteyen birisi ne yapıyor? Acaba beni aldatıyor mu? Beni kandırıyor mu? E, arkamdan iş çeviriyor mu diye bu kopartamadığı bağı aklımızdaki kişi yani gerçekten denetliyor, haberler almaya çalışıyor olabilir. Ya da aklımızdaki insan böyle birisi, böyle birisini bir aracı olarak e, uygun görecek ve sizinle alakalı şu sır kitap falan var ya, e, sizin ağzınızdan bir takım laflar alıp güven içerisinde size adım atabilecek. Öyle bir durum bu. Ve istikrarlı da bir duruş sergileyecek. Çünkü neden? Bakın aramak istiyorum ama korkularım var dediğine göre işte hayatındaki birisinin kızmasından korkuyor. Ya da bir aracı, bir aracı derken işte akıl fikir aldığı, yol yordam sorduğu, işte nasıl gönlünü alabilirim diye akıl fikir aldığı birisiyle de alakalı akıl fikir alışıyla alarak size size güvenle bir adım atacak. Bu kısa süre veriyor, onu söyleyeyim. Allah bilir de. Bakıp bakıp anlatacağım şimdi size. Hayat ağacı en son. İşte böyle sizin aranızda karma olmuş olabilir, kıskançlık olmuş olabilir. Neredeydi öbürü ya? Bir dakika. Ee, ha. Ee, o dönemlerde böyle kızgın, sinirli süreçler yaşamış olabilirsiniz. Ama rota belirlemek lazım ve hayat ağacı çıktı. Yani köklü bir birliktelik de çıktı size. Ay evet, güzel çıktı. Hadi bakalım hayırlısı. Ben şundan huylandım da buraya biraz kart çekeceğim. Bu üçüncü kişi kötü niyetli mi, iyi niyetli mi? Şifacı diyor ya. Çağların şifacısı diyor. Evet.
Demek ki aklımızdaki insana yardım eden bir dost bu. Bakın aklımızdaki insana yardım edecek bir dost. Onu belki de bir bağlılıktan kurtaracak. Onu böyle kopamadığı bir bağlılıktan da kurtaracak. Destek olacak, akıl fikir verecek, yol gösterecek. Bir şekilde o şifacı, belki doktor, belki bir doktor bu. Belki aklımızdaki kişinin kişi bağımlılığı değil de başka madde bağımlılığı var. Belki kötü alışkanlıkları var. Bu kişi de bir şifacı, doktor gibi ya da ya da işte alternatif tıp, tıp her neyse artık. Hani bilmiyorum, bu kişi bu kişi galiba birisinden destek görecek. Size adım atabilmek için. Pardon, videom koptu arkadaşlar. Evet. Bugünkü açılımımız da böyle oldu. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bay bay.